Ee, şu masaları kenara falan çekeriz, tamam mı? Herkes kenarda oturur. Çekebilir miyiz Elvan?
E, tabii tabii çekebilirsiniz Gülden abla.
Tamam. Ee, burası dans pisti gibi olur. Ne dersin?
Vallahi olur, güzel olur bence. Peki kaç kişi gelecek?
Vallahi ben yirmi otuz kişi falan çağırmayı düşünüyorum.
Ya!
<laughs>
E sığarız ya, güzel olur. Tamam, sığarız bence.
Tamam. Belki şunu biraz geri çekeriz falan.
Şey, affedersiniz. İstemeden kulak misafiri oldum da. Bir kutlama mı var?
Ay evet, Gülden'in yaş günü kutlaması var.
Aa, aa, ne kadar mutlu. Ne kadar... Tebrik ederim, tebrik ederim. Demek ki bir yaş daha küçüldünüz. <laughs>
Ay çok kibarsın Niyazi. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
<laughs>
Şey, yani bir katkım olursa çok sevinirim. Hatta bir, yani bir katkım olmasını da çok isterim.
Nasıl bir katkı mesela?
Ya ne bileyim, şey mesela, zengin semtlerden e, bizim böyle tiyatroya çocuklarının yaş günü kutlaması için palyaço istemeye gelen insanlar var. Son zamanlarda da acayip arttı. Yani böyle palyaço gösterisi gibi bir şey olabilir mi yani?
Palyaço gösterisi mi?
Hayır, hayır, palyaço. Tabii, özür dilerim, özür dilerim. Yani palyaço gösterisi değil. Değil tabii. Şey yani dans gösterisi, kukla gösterisi, yani bir tür gösteri.
Ay aslında dans gösterisi çok iyi bir fikir.
Yani nasıl, nasıl, ne, ne yapabilirsiniz mesela?
Ya ben geçen gün Grease filmine gittim. İnanılmaz dans sahneleri vardı. Ben size daha iyilerini vaat edebilirim.
Yani nasıl John Travolta gibi mi dans edeceksin?
<laughs> Affedersiniz ama <laughs> onu kıskandıracak kadar diyelim.
Kıskandıracak kadar.
<laughs> Evet. Yani böyle bir şey düşünür müsünüz? Yanıma bir arkadaşımı da alırım. İki kişi güzel bir gösteri sunarız size o gece.
Yok, o gece gece olmayacak, gündüz yapacağız.
Tamam, tamam. Gündüz de olur. O zaman ben yanıma bir arkadaşımı alacağım. İki kişilik muhteşem bir doğum günü gösterisi olacak. Sizin için. Senin, senin, sizin, size.
Olur. Yani çok teşekkürler. Olur, yaparız yani. Neyse.
Ya, ya pasta yapayım mı?
Pasta mı?
Ha, yaş pasta. Yaş günü, yaş pastası. Yani ya, yaş gününde pasta yaş, ya, yaş pa-
Anladık Çağatay'cığım, tamam anladık biz.
Üstüne de Gülden yazarım, sığarsa tabii.
Ay sığar canım, adım kısa benim. Gülden yazacaksın sadece. Çok teşekkürler Çağatay. Harika oldu bu iş. Ay neyse, biliyor musun ee, şeyde terzide doğum günüm için diktirdim. Harika bir kıyafetim var. Şimdi onu almaya gidiyorum.
Ya güzel mi çok?
Hı hı. Hadi görüşürüz.
Dur ben de geleyim, beni de bekle. Beklesene dur, geleceğim ya.
İyi akşamlar. Bay bay.
Hadi bakalım.
Ay aman bekle.
Gülden.
Ay çok işim var, çok.
E, hayırdır?
Parti hazırlıkları var Ahmet, çok işim var.
Ha şu yaş günü partisi, evet. Evet.
Evet.
İyi eğlenceler size inşallah. İyi eğlenirsiniz, iyi vakit geçirirsiniz.
Sen de gelmek ister misin?
Yok canım, benim ne işim var? Siz eğlenin.
İyi tamam, sen bilirsin.
Ya ama yani madem çağırdın geleyim o zaman yani sen çağırınca kıramam biliyorsun. Hani ne istersen.
Yani al.
Hadi gidelim hadi.
Hadi.
Hadi dur. Çok soğukmuş be.
Kolay gelsin sana da.
Size de görüşürüz.
Görüşürüz abi.